Herkese merhaba. T R K Seyirler kanalına hoş geldiniz. T M Detaylar. Videomuzda. Devam etmeden N C kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylamayı unutmayın ne okteak ederiz. Son günlerin en ok ses getiren haberlerinden biri de N L oyuncu Yağmur Yüksel, E Atlan A R iftira oldu. Sosyal medyada hızla yayılan bu dedikodular Yüksel, i derinden etkiledi ve hayranlar ne ve takip ilerine avk etti. Henüz doğrulanmayan haber. Oyuncunun zel hayat ile ilgili eğitli spekülasyonlara yol açarak kamuoyunda B Y K yankı uyandırdı. İddialar ne ardından Yüksel, basına ve sosyal medyaya kesa bir akılama yaparak iftiran ne aslı S Z olduğunu duyurdu. Ancak oyuncunun moralinin oldukça bozuk olduğu aykart. Yak ne kaynaklarına göre. Arkada evresi ve meslektaşlar etrafında kenetlendi. Bu dönemde Yağmur Yüksel, e destek verenlerden biri de N L oyuncu Barbata oldu. Birbirlerine uzun zamandır tanıyan ve sekt R D S K S K yollar kesiyen ikili. Bu zor zamanlar inde birbirlerine destek oldu. Barbata, ne Yağmur Yüksel, i teselli etmek ve ona manevi destek olmak in orada bulundu bildirildi. İkilinin fotoğraflardaki samimi ve dostane tavırlar magazin bas N N N dikkatini çekti. Olay sosyal medyada da gündem oldu. Hayranlar Yağmur Yüksel, e destek mesajlar ile akne etti. Ve Barbata, A T akkarlarını iletti. Magazin manaatleri, gerek dostluk bey ile olur aklindeydi. Ve olay G N boyunca gündemdeki yerini korudu. Ancak uzmanlar, bu T R durumlar ne nerzerindeki psikolojik etkisine dikkat etti. Yağmur Yüksel gibi gen ve bayar L bir oyuncu in beylesi bir iftiran ne hedefi olman ne. Hem kariyeri hem de zel hayat A S'ından zorlu olabileceği kaydedildi. Kesacaz, Yağmur Yüksel, E yenilik bu A R iftira kesasirede. Magazin bas N N N en ok konuşula.